Merhaba arkadaşlar, kanalımda hoş bulduk. Dizilerden Yalı Çapkını arkadaşlar, Yalı Çapkını oyuncuları Mert ve Afra'nın yepyeni fotoğraflarını hemen sizlerle de bölüşmekteyim. Mert ve Afra'nın hiç görmediğiniz fotoğrafları büyük olay oldu. Nereye tatile gittiler arkadaşlar? Tatilden en son görüntülerini hemen sizlerle de bölüşmekteyim. Mert ve Afra'nın en son fotoğrafları büyük bir olaylı görüntülerini sizlere de sunuyorum. İzlemede kalın arkadaşlar. Kanalıma geçip abone olun. Bildirimleri açmayı unutmayın. Yepyeni olaylı videoları kaçırmadan izleyin arkadaşlar. Beni izleyip kanalıma abone olursa sevinirim.
One time like this, make it pop like this, make it knock like this, make it drop.